Düşünün. Hukuk devleti olduğu düşünülen bir memleket olduğunu e, varsayalım ve bir cinayet işlenmiş. Cinayetin işlenmesinin çok önemli bir tarafı var. Bir kere sahipsiz bir genç kadın çok parası olan bir aile tarafından, çok parası bir olan bir aile tarafından e, ortaya e, çıkmış ve aradan zaman geçmiş, hemen hiç kimse, altını çiziyorum, hemen hiç kimse bu meselede bu cinayetin kapandığına inanmıyor. Çünkü sanık hapse düşüyor. Sanık hapse düştükten sonra intihar ediyor. Normalde şöyle düşünmemiz gerekiyor. Adam vicdan azabından intihar etti. Koskoca bir toplum adaletten kuşku duyduğu için, koskoca bir memleket adalete inanmadığı için böyle bir tablo çıkıyor. Şimdi oyuncu Nilperi Şahinkaya diye, çok özür dilerim, ben bu oyuncuyu tanımıyorum. E, bunu inanın e, şey olarak söylemiyorum. E, bir utanmazlık olarak falan, hani bir şımarıklık olarak falan söylemiyorum. Gerçekten tanımıyorum. Adı Nilperi Şahinkaya, bir hanımefendi. Münevver Karabulut'un katili, öldürülen e, genç kadın, tabii öldürülen demek e, çok e, hafif kalır, bir vahşet oldu. Cem Garipoğlu'nun kardeşi Sakine Garipoğlu ile fotoğraf çıkınca gündem oldu. Sosyal medyadan açıklama bulunan bir arkadaşımla yemeğe çıktı. Kendisi de arkadaşımın arkadaşı, o da geldi Sakine falan filan diye bir değerlendirme yapıyor. Şimdi soru şu, Allah aşkınıza bu meseleyi nasıl yorumlayacağız biz? Bir işte e, oyuncu kendini anlatıyor. Efendime söyleyeyim, kardeşi hayatından memnun Cem Garipoğlu'nun. Sokaktaki insana mikrofon uzatıyorsunuz. Sizce bu e, dava e, şeye ulaştı mı? Yani adalet burada tecelli etti mi? Yok. Ülkede belki de meseleyi bilen on kişiden sekizi Cem Garipoğlu'nun öldürüldü denerek mahpushaneden kaçırıldığı, belki yurt dışına kaçırıldığı, yeni bir kimlik verildiği, neyse bir biçimiyle bu ülkede olmadığı konusunda mutabık. Bir oyuncu da kendini anlatmaya çalışıyor, magazin durumuna geliyor. Tabii Nilperi Şahinkaya e, denen oyuncu arkadaşımız nasıl Münevver Karabulut'un katili Sakine Garipoğlu'yla yan yana geliyor, neden geliyor ve bu neden konu oluyor, o da ayrı bir şey. Şunu unutmayalım. Tabii ki suç kişiseldir. Şimdi biz ne yapacağız yani? Sakine Garipoğlu'nu ömrünün sonuna kadar yargılayacak halimiz yok. Ama ama babanın işbirliği yapmış olması, kardeşin de işbirliği yapmış olması olasılığını arttırıyor. Peki çözüm? Vallahi çözüm bir tane. Mezarın açılıp D N A meselesinin çözülmesi, arkasından bu meselenin kapanması. Bakın bu tür davalarda mesele kişilere bağlı değildir. Büyük toplulukların buna ikna olması gerekir. Bunun altını çiziyorum. İkna olmadığımız takdirde, toplum ikna olmadığı takdirde orada da vahim bir tablo oluyor. Mevzu bu. Mesele bu. Ve burada bir türlü e, toplum ikna değil. Ben de ikna değilim. Siz de ikna değilsiniz. Bir kere bunun altını çizelim.